Alsana ha. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz bu arada. Atamadı o. Adamın asabını bozmayın lan. Yendiler de işte. Yalnız iyi dayandık ha. Tamam. Arkadaşlar az önce videodaydım da tekrardan başlayayım dedim. Mesela savaşla başlayalım dedim. Çok iyi bir giriş olmadı mı? Çok güzel bir giriş olmadı mı? Şimdi sizden oha bu arada. Canlı yayın yapacaktım aslında ama yapamadım. Hatta videoda gönderdim. Görenler görmüştü. Görenler gördüm yazsın yorumlara. Evet, şimdi ayrı bir konuya geliyoruz. Arkadaşlar. Ya hani demiştim ya şey gelecek diye. Hmm. Kuzenlerle beraber yapacağımız. Şimdi siz Duru'ya Duru'yla dalga geçiyorsunuz. Benim kuzen Duru var ya. Onunla dalga geçiyorsunuz. Ama arkadaşları dalga geçiyor. Öbürlerine hiç söylemiyorum. Öbürlerine hiç söylemiyorum. Sadece Duru'nun arkadaşlarına söylüyorum şu anda. Lan siz kimsiniz de şey yapıyorsunuz ha? Duru'nun arkadaşı, arkadaşı izleyeceksiniz şimdi. Ben de onun kuzeniyim. Hadi bakayım. Önünde de ben varım. Önünde de ben varım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gelin benimle de dalga geçin. Ben size şimdi gelirim or- orada görürsünüz dalga geçmeyi. Küçük boyunuza ilk önce bakın, tamam mı? İlk önce küçük yaşınıza bakın siz. Kimle dalga geçmek be? Yalnız iyi öldük ha. <laughs> Tamam. Şimdi ikinci konu. İkinci konu gelmedi. Tamam, o birinci konuydu. <laughs> Buraya koyayım da burası benim bölgem olsun. Dur lan. Şimdi. Şimdi ben ne diyecektim ya, unuttum. <laughs> Lan lan soldan soldan dalıyor ya. Hı. Ne diyecektim lan ben gerçekten? Yan yan yanmaya çalıştım ama gelmedi. Bu mu birinci konuydu ya? Yok ya. Canlı yayın yapamadım çünkü bir uygulama lazım. O megabyte olmadığı için bizim şeyde. Bana bu videoyu bile zor çekiyorum diyebilirim. Oha. Lan bir gidin lan. Lan bir gidin lan. Lan bir gidin lan. beş yüz dört yüz geliyor Allah. Oha, nasıl attı o aradan? Tamam. Ben zaten beceremedim. Zor. Yayın çok zor açılıyormuş ya. Oha, ölüyorum ben şu an. Ben öldüm yalnız ha. Kampımı yapayım. Sağ olasın kardeş. Tamam. Sonra ikinci ayrı konu. Oha, yalnız bu koltuğu çok iyi ya. Öyle gençler. Aa, onların bölgesine geçirmeye gidelim. Hemen bölgemi yapayım şuraya ya, dur. Burası benim bölgem artık. Ha ha ha.
Nasıl saldırı yapmaya gideceğim şimdi. Allah Allah. İki kişiyi tek iki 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 kilometre can az. Of of of. Fena gittik. Fena gittik. Hemen kampıma dönmem lazım. Hemen kampıma dönmem lazım. Git hemen. Of ya. Aa! Biraz daha şuradan yaparsam çok iyi ya. Heh. Tamam. Hem de onun önüne çıkmış oldum. Lan hemen hemen. Ah gittik. Tamam ya, ben ne diyecektim ya gerçekten. Tamam, ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hı, tamamdır. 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 Bu arada ben bir videoya bir bakayım ya, önceki videoma. Bir bakayım ne yapmışsınız siz ya. Kaç görüntü almamış çok merak ediyorum. En son baktığımda yirmi iki idi. Yani ilk, ilk defa iki üç saatte yirmi iki yaptım. Yani bu benim tek rekorum şu anda. Yani siz normalde bir gün geçince şey yapıyorsunuz çünkü. yirmi falan yapıyorsunuz. Yani çok iyi galiba yirmi abone olduğumuzdan ama yirmi dört falan çıkıyoruz. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. İki sefer mi izliyorsunuz? Nasıl, bu çok fena oldu. Git lan. Of ne öldürdük be. Tamamdır. Şimdi hı, hatırladım konuyu. Arkadaşlar eğer canlı yayın istiyorsanız biliyorsunuz zaten. Bina abla videodayım. Bin abone ve like istiyorum. Lütfen like. Lütfen like. Kampımı buraya kurdum bu sefer. Git lan. Kampıma giremezsin. Yürü lan bize. Neden böyle bekliyor acaba? Sıkıştır sıkıştır. Ha, o burada oha adam çok iyi taktik yaptı ama atamadı ya. Üzüldüm ha. Geldim yardıma genç. Al. Lan sana attık o kadar ya. Evet. Evet. Verir misin acaba? Ay. Çok güzel verdim. Bravo. Ah. Öleceğim. Ah. Kampımıza giriyorlar. Uf. Ah tamam. Uf, kampımdayım. Yürüyün lan. Yürü lan yürü. Ah. Ay kampım. Kampımı yenilemem lazım. Allah'ım sana. Piper ne kalenin içinde duruyorsun? Sana kaleci hatası yaptın ama sen. Oyuncu olarak ben mi gireyim yani? Of, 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 of. Hiçbir şey yapamadık bu arada. Ah, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Yürü lan. Geliyorum anne dur ya. Yemek yiyeceğiz de. Ne geldi lan? İngilizce grubu. Tuana gitme ha. Lan Tuana seni var ya. Oha içinde durdu. Oha. <laughs> Oha, çok iyiydi. Çok iyiydi. Ben burada videoyu bitirsem ne yapsam ya? Çok iyiydi zaten, videonun konusu belli oldu. Bitiriyorum lan buradan. <laughs> Diyormuşum, tabii ki de son bir oyun daha oynayacağız. Böyle bırakmak olmaz. Çok daha sekiz bitte oynamıyordum. Bir sekiz bitte daha oynayalım bakalım. Ölmüşmüşüm sekiz bit. Ölmüşmüş. Ya, yine söylemedim arkadaş. Ölmüş müyüm? sekiz bitte yani paslanmış mıyım? Çok, yani üç ay, aydır falan. Oha ne yaptın be aga? Ne yapıyorum be? Bende de Surge var da bu kadar iyi oynamıyorum. Yürü lan. Ya abi ama haksızlık, onda aksesuar var, bizde yok. Ya haksızlık ya, bir yürüyün gidin be. Ya bir gidin ya. Bak adam sizin yüzünüzden neler neler yaptı. Al. Bak yine yaptı ya. Lan bir git. Sana gıcık oldum. Sana çok gıcık oldum. Yürüyüp gider misin? Yürüyüp git. Lan bir yürüyüp git. Ya bir git lan, git lan, git git. Öldürdüm mü öldürdüm. Ya bir öldürmüş Allah seni. Son bir tur. Bu da nerede olsun, nerede olsun, nerede olsun, sıcak bölgede olsun. Çünkü sekiz bit haritası bu. Bu arada az önceki az önce video çekiyordum. Felix diye bir şey vardı. Ilgın, bu da sana çözüm olsun. Lan hani Felix için hesap açacaktın. Açtıysan hemen bana söyle. Ya nereye zıpladım? Oha çok iyi yere zıpladım. Lan bunların hepsi şey olmuş. Aa, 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 öleceğim. Ah, ah ben böyle harita olduğunu görmedim lan. Bu yeni mi gelmiş? Merhaba. Aa, aa. Tamam lan, şu anda biz öndeyiz galiba. Ay sekiz bit geliyor. Ay. Lan ne kadar saçma bir harita. <laughs> Allah. Vursana lan. Orayı kırdı bu arada. Orayı kırdı birileri. Git lan be. Lan bak buradan öne geçiyorlar. Vay şerefsizler. Ha, gitti. Nasıl oraya gitti? Aynen aynen. Lan sen be. Tam önüme geldi yalnız ha.
Lan yeniyorlar. Biraz sustum arkadaşlar. Gittim zannetmeyin. Birden daldım öyle. Şurası da açılmış ya. Ben ne kadar yavaşım öf. Git lan. Lan gidin lan. Ya takım alanı çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo çok iyi. Yeniyor muyuz? Yenmiyoruz lan. Neden o zaman sıcak bölgeye geçirdik? Sıcak bölgeyle geçiyoruz lan biz. He, oraya ele geçirememişiz. Ya keşke. Bittik biz biz bittik lan, bittik. Tamam arkadaşlar, yenemedik. Paslanmışım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan hemen kapatalım.